Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi hazırladım. Yeşil rengim Altın Başak sekiz numara. Mor rengim Yabalı bin beş yüz yirmi dört numara. Pembe rengim Yabalı olması lazım bunun da. altı yüz üç numara ve sarı rengim Yabalı yedi yüz kırk iki numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. Üzerine bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Çok fazla uzatmıyorum ilmeklerimi gördüğünüz gibi. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girdim. iki, iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. iki, iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Buraya yedi tane ikili trabzan yapıyorum. beş, altı ve yedi. Bakın bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapadım. Elimle bir defa düzeltiyorum. Zaten o şeklini alıyor. Tekrar bir tane küçük örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girerek iki, iki çıktım. Bir defa ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Yine buraya da yedi tane trabzan yapıyoruz. Evet, beş oldu. altı, yedi. Baştaki zinciri saymıyorum. Ondan sonraki yaptığım trabzanları sayıyorum. Zincirle birlikte sekiz oldu. Evet, hemen sıradaki tığ battıya bir sık iğne yaptım. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa tığımı ipimi doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, iki, iki. bir, iki, üç zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Trabzanın altından girerek iki, iki. Bir defa ipimi alıyorum. iki, iki.
üç oldu. dört, beş, altı, yedi. Hemen sıradaki tığ battıyı sık iğne ile kapadım. Elimle bir defa düzeltiyorum. Yine küçük bir örümcek. İki defa tığımı ipimi aldım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. bir, iki, üç. Bir defa ipimi alıyorum. İkili bir trabzan oluşturuyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Bir defa tığımı ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. dört oldu. beş, altı, yedi. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Üzerine bir zincir çektim. Çimeni bu şekilde, başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Öncelikle yazmamızın kenarını bu şekilde tamamlıyoruz. Ben şimdi hemen üzerinin çiçek kısmına geçmek istiyorum. Evet, pembe rengimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum ve birinci hemen çimenin tepesine üç tane zincir çekmiştik başlangıçta. Oradan batarak ipimi buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. üç tane pıtacık oluşturduk. Burada küçük bir örümcek yapıyorum. Çok fazla büyük yapmayın. Bir sonraki çimenin tepesine, pardon, bir defa tığımı ipimi aldım. Bakın buradan girerek ikisini bir, ikisini bir çıktım. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar aynı yerden girdim. iki, iki. Evet, üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar aynı yuvadan giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Buraya da üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bakın oluşturduğumuz yuvaya giriyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bakın trabzanla zincirin arasından giriyorum. Buraya ikili bir trabzan yaptım. Üst üste olmuş oldu.
Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Alttaki yuvaya giriyorum. iki, iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar bu aradan girdim. iki, iki. Buraya beş tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu pıtırcıklı olan trabzanı da sayıyoruz. Zincirle birlikte şu anda beş oldu. Zincirle birlikte altı tane oldu. Bakın dibindeki yuvaya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek önce bir, sonra iki, sonra iki. Şimdi burası bu trabzanlarımızı dolduracağımız yuvamız. Üzerine üç zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bakın trabzanla zincirin arasından girerek iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapattım. Bir defa tığımı ipimi aldım. Birazcık yavaş yapayım. Bakın alttaki aradan girdim tekrar. iki, iki. Bir defa tığımı ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Zincirle birlikte şu anda dört tane. beş, altı. Birazcık ipimi alayım. Bakın son olarak dibindeki yuvaya kapatıyorum. İki tane yaprağımız oluştu. bir, iki, üç. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine üç zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Zincirle trabzanın arasından girerek iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapattım. Buraya yine zincirle birlikte altı tane trabzan yapıyoruz. Evet. Toplam altı oldu. Son olarak dibindeki yuvaya kapadım. üç tane yaprağımız oluştu. Burada yine küçük bir örümcek yapıyoruz. Ve hemen yanındaki çimenin tepesine sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yerden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
Tekrar aynı yere kapadım. Bakın üç tane pıtırcık oluşturduk. Burada bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Hemen şu kısmına küçük bir işlem daha yapacağız. Mor rengimi alıyorum. Diğer çiçeğimi mor yapacağım. Onun için bu çiçeğime tohum yapıyorum. Mor renkli. Bakın şu kısmı altta üç zincirli yuvamız vardı. Buraya çiçeğimi arkaya katlayarak ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar dibine kapadım. beş zincir. Tekrar dibine kapadım. Aslında bu tohumunu sarı renkle yapmayı düşünüyordum ama e, bu şekilde yaparsam daha güzel olacağını düşündüğüm için sarı renkle yapmadım. Bakın buradan ipimi kesiyorum. Modelim bu şekilde. Ben şimdi hemen yanına birkaç tane daha çiçeğimi yapacağım. Bu iplerimi de temizleyip modelimin son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. İplerimi de temizledim. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve değişik de bir model oldu. Ee, benim çok hoşuma gitti. Çok da beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.